Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Bir önceki bölümümüzde Hitler Nazilerin başına geçmeden önce onu kimler yetiştirdi? Nazi lideri olduktan sonra yanında kimler vardı? Bu konuyu incelemiştik. Bugün de Hitler Yahudileri mi yoksa Musevi Türkleri mi katletti? Bu konuyu incelemeye çalışacağız. Bizi bu konuyu araştırmaya sevk eden en büyük neden oradaki yani Avrupa'daki runik yazıları ve sembolleri araştırmak oldu. Daha önce 2000 yılında motifler üzerinden gitmiştik. Burada çünkü tarihi okumanın farklı bir yolu motifler ve sembolleri incelemek. Aynı yazılı belgeler gibi bu semboller ve motifler üzerinden de Türklerin nerelere yayıldığı, akrabalık durumları, bunların tespit edilebileceğini keşfetmiştik ve o konuyla ilgili araştırmalar yapıp Tarih Okumanın Farklı Yolları, Motifler ve Semboller isimli kitabımızda yayınlamış idik. Bu kitabımızın içeriğini hem Akademia Edu adresindeki sayfamızdan hem de web sitemizdeki makaleler bölümünden ulaşabilirsiniz. Avrupa'daki Türk motifleri ve sembolleri üzerinden bazı araştırmalar yapmıştık. Onun hemen ardından da runik yazı taraması yapıp Türklerin Avrupa'daki varlığından kesin emin olduktan sonra da semboller üzerinden, inanç sembolleri üzerinden tekrar bir tarama yaptık. İşte bu tarama esnasında da Karadeniz'in üst kısmından özellikle Kırım Tatar bölgesi, Hazarların sembolleri çokça rastladık Avrupa'nın Balkanları ve Romanya bölümünde, Almanya kısmında. Ve bu sembolleri araştırmaya başladığımızda Avrupa'nın arma geleneği var. Onların da kendilerine göre armaları var. Türkler de bu armalara adapte olmuşlar, biraz asimile olmuşlar ve onlar da arma kullanmaya başlamışlar ama Türk tamgaları ve sembolleriyle sembolize etmişler bu armalarını. İşte bu armaları da inceledikten sonra özellikle Polonya armaları çok sayıda Türk sembolleri taşıyor. Bu armaları araştırdığımızda da ilginç şeylerle karşılaştık. Çünkü Avrupalılar da bunu fark etmişler ve bazı itirazlarda bulunmuşlar. Bu itirazlardan birisinde şöyle diyorlar. Bu semboller Batı Avrupa'nın armalarından farklı, Polonyalı grupların kullandığı semboller daha çok tamgalara ve Türklerin kullandığı sembollere benziyor demişler.
Biz de Polonya'daki bu armaları inceledik. Bunlar o dönemin hanedanları, şehir armaları, o dönemin prenslikleri, krallıkları gibi yerlerin armaları. Tabi aile armaları da var bunun içerisinde. 260 tane Polonya arması inceledik ve bunların 55 tanesi kesinlikle tamamen Türk sembolleri taşıyor. Diğer 70 tanesi de Türk sembolleriyle karışmış Davut Yıldızı ya da Hristiyan haçı gibi sembollerden oluşmakta. Toplamda 125 adet Türk ağırlıklı sembol tespit ettik Polonya armaları içerisinde. Yani 260 armanın 125'inde Türk özellikleri var. Bu da ortalama %49, yani yarıya yakın. Bu %49'luk oran muhtemelen Hitler buradaki Musevi Türkleri katletmeden önce çok daha yüksekti. Evet, Avrupalılar bu armalara itiraz ederken mülklerini ve hayvanlarını işaretledikleri işaretlere benziyor dedikleri türdeki armalar hemen hemen biraz da alfabemize benzeyen armalar. Bu armaların içerisinde inanca dayalı Oz tamgasını da görüyoruz. Zaten Yeni Tapınakçılar Tarikatı'nın buradaki kadim Türk tarihindeki Oz tamgasını alıp Nazi sembolü yaptıklarını söylemiştik bir önceki bölümümüzde. Tamgalara benzeyen bu sembollerin kullandığı armalar haricinde bir de Türk devletlerinin, eski Türk devletlerinin bayraklarına benzeyen armalar bulmak da mümkün. Türk kültürünü gördüğümüz bazı görseller var. Burada özellikle Bozkurt, Ay Yıldız, Akıncı Oku görmekteyiz. Kırım Tatar bayrağına benzer motifler görmekteyiz. Onun haricinde Altın Orda Devleti'nin bayrağının neredeyse aynısı gibi tamgaları da görüyoruz. Evet, bunların haricinde bir de Davut Yıldızı çokça görüyoruz bu tamgalarda. Davut Yıldızı'yla beraber zaten burada Musevi Türklerin olduğu anlaşılıyor. Çünkü Ay Yıldız'la Davut Yıldızı'nı beraber kullanıyorlar. Benzer semboller Kırım Tatar bölgesinde de kullanılıyor. Zaten Kırım Tatar isminde olduğu gibi Avrupa'da olan Musevi Türklerin yaşadığı bölgelerde İsa'dan önce 3000'li yıllarda da Vinça Tartar diye bir uygarlık var. Vinça Tartar derken Kırım Tatar muhtemelen aynı grubun üyeleri buradakiler de diyebiliriz.
Davut Yıldızı haricinde de inanca dayalı tamgalar da görüyoruz Polonya armaları içerisinde. Burada Os tamgası özellikle kadim Türk tarihinin inancını simgeleyen armalardan birisi. Hazreti İdris'e dayanıyor kökeni, onun inancına dayanıyor. Batılılar da Hazreti İdris'e Hermes diyor. Onlar o şekilde isimlendirmişler. Daha önce bahsetmiştik. Bir de Hristiyan haçı görüyoruz. Ondan sonra Davut Yıldızı, Hilal ve Haç'ın bir arada olduğu görseller var. Yani sadece Musevi Türkler değil, aslında değişik inançlara sahip ya da bu inançların karışımına sahip Türkler de yaşıyormuş buralarda. Evet, Avrupa'da Musevi Türkleri gördüğümüzde ve buradaki yayılımlarına baktığımızda acaba Hitler buradaki Musevi Türkleri mi katletmiş diye arama gereği hissettik ve daha detaylı aramaya başladık. Bunu ararken de bize yol gösterici olan Struma gemisinin yaşadığı olaylar oldu. Burada Struma isimli kitabı alıp okuduk. Çok detaylı inceledik. İçinde bazı çelişkiler fark ettik ve bu çelişkilerden ortaya çıkarttığımız sonuçlarla da bu olayı çözmeye çalıştık ve çözebildiğimiz kadarıyla şimdi onu paylaşalım sizlerle. Hitler'in Yahudileri katledeceği anlaşılmaya başlanınca Yahudiler buralardan kaçmaya başladı. İşte tam o dönemlerde kaçacakları, daha doğrusu işaret edilen, onlara işaret edilen tek merkez Filistin'di. Yahudilerin Filistin'e kaçışını anlatmadan önce Filistin'de oluşturulan altyapıdan biraz bahsetmek gerekebilir. Biraz ondan bahsedelim. Filistin'deki hazırlıklar Dünya Siyonist Örgütü'nün kurulmasıyla beraber zaten başlamış idi. Abdülhamit Han'dan satın almak istemişlerdi Filistin'i. O kabul etmemişti. Fakat Osmanlı'nın son dönemleri, Osmanlı'nın yıprandığı dönemler, Osmanlı'nın dağılma sürecine girdiği bu dönemde Ruslar da aslında dağılma sürecindeydi, Çarlık Rusyası. Çarlık Rusyası aslında Bolşevik devrimiyle beraber dağılmaktan kurtuldu diyebiliriz. İşte Çarlık Rusyası'nın son dönemlerinde Yahudilerin Rusya'dan kovulmasını isteyen bazı gruplar vardı. Hatta Putin'den önceki Rus lider Mihail Gorbaçov'un dedesi de Çarlığa darbe yapmak isteyen generaller arasındaydı. Darbeciler zaten başa gelir gelmez Yahudileri buradan kovacaklarını söylemişti. Bu darbe bastırıldı, başarısız oldu. Ama Çar onlarla daha çok muhalefet etmemek için Yahudilerin kovulması kararını sürdürdü, sahip çıktı ve Rusya'dan kovulmaya başladı. Bu kovulma sırasında da Rothschildler İstanbul'da bir banka açarak onların göçlerini, masraflarını finanse etmeye başladı.
Genelde gene Balkanlar, Polonya buralara yerleşiyorlardı. Bir kısmı da Filistin'e gönderilmeye çalışılıyordu. Bu arada Rothschildler 50 bin dönüm arazi almış Filistin'den. Abdülhamit Han orada yaşanan olayları aslında biliyor ama hükümet, devlet çok yıpranmış Osmanlı. Müdahale edemiyor. Buradaki işte yetkililer bahşiş adı altında Rothschild'in adamlarından rüşvet alarak buradaki arazileri farklı isimlere, yani Rothschild'lerin avukatlarına, oradan kendi buldukları yandaşlarının adlarına arazi alarak Rothschild burada 250 bin dönüm arazi elde etmiş. İşte ilk altyapı burada oluşturuyor. Bu dönemlerde bir de İstanbul'da İngiliz istihbaratını kurumsal hale getiren bir bayan var idi. Gertrude Bell. Bu İngiltere'nin soylu ailelerinden birinin çocuğu ve arkeolog olarak görünüyor. Arkeolojiyle ilgileniyor. Özellikle Arabistan Yarımadası'nda arkeolojik araştırmalar yaptığını söylüyor ama tamamen ajan, İstanbul'daki istihbarat örgütünü de kuran kişi. Yani güçlü bir bayan bu çünkü Arapların Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Arapların toprak sınırlarını belirleyen ve hangi Arap kralların burada kurulan yeni devletlerin başına geçeceğini kararlaştıran, yani o kralların özelliklerini de rapor ediyor. Onun anlatımlarına göre yeni krallar seçiliyor. Bu kadar etkili bir kadın aynı zamanda da Arap Yarımadası'nda İngilizlere çalışan Ajan Lawrence'ın da patronu konumunda. 1919 yılında Paris Barış Konferansı'na katılmış. 1921'de de Kahire Konferansı'na katılmış. Alınan kararlarda etkili olmuş bir kadın. İşte bu kadın ajan aynı zamanda da oradaki Filistin içerisindeki örgütlenmeyi sağlıyor ve Nili casusluk örgütü kuruluyor. Nili'yi kuranlar çoğunluğu Rusya'dan Balkanlara, Polonya, Avusturya, Macaristan oraya gelip oradan Filistin'e aktarılan ailelerden oluşan ajanlık teşkilatı bu. Bir de bu teşkilat haricinde iki tane örgüt var. Militan örgütü, Haganah ve Lehi örgütleri. Onlar da silahlı çatışmalara giren, suikastler ve baskınlar düzenleyen küçük militan gruplar.
Evet, Rothschild ailesinin sponsorluğu bünyesinde bu altyapılar oluşturulmuş. İkinci Dünya Savaşı'nda kaçan Yahudilerin Filistin'de yaşayacakları araziler de bu altyapıda bu şekilde oluşturulmuş. Tabi Rusya'dan kaçanlar da Avrupa'ya yerleşiyor veya Amerika'ya giden çok büyük gruplar da vardı. Zaten Avrupa'da da olan Yahudiler var. Bunları zorluyorlar Filistin'e gitmeleri için ama kimsenin Filistin'e gitmeye niyeti yok. Muhtemelen İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in Yahudi katliamının altında da bu neden yatıyor. Çünkü ölüm korkusuyla Filistin'e doldurulmuş bütün Yahudi vatandaşlar. Bu da aslında net bir kurgunun olduğu varsayımını güçlendiriyor. Evet, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizler tarafından Arap Yarımadası tekrar şekillendirilmiş. Yandaş kişiler belirlenip oraların kralları haline gelmişler. Ve Filistin, Yahudilerin gelip İsrail'i kuracakları bir kıvama getirilmiş. İkinci Dünya Savaşı ile beraber de gerek Rusya'dan gelip Filistin'e gitmek istemeyip de Avrupa'ya yerleşenler, gerekse Avrupa'da yaşayıp Filistin'e gitmek istemeyen Yahudiler ölüm korkusuyla Filistin'e taşınmak zorunda kalmışlar. Savaş çıkmadan önce zaten Naziler propagandalarında, kuruluş süreçlerinde Yahudileri sevmediklerini, Yahudi düşmanı olduklarını belirtiyorlardı. Bir Yahudi katliamı olacağının izleri aslında belirmeye başlamıştı. Bu nedenle 1934 yılında Naziler henüz Yahudilere saldırmadan önce varlıklı ailelerden 350 Yahudi bir gemiyle Avrupa'daki hiçbir makamdan izin almaksızın yola çıktı ve Filistin'e ulaştı. Onları burada Hagenah ve Lehi isimli militanlardan oluşan iki örgüt vardı burada. Bunlar karşılıyor ve bunlar korumalığını yapıyordu gelenlerin. Bu 350 kişi haricinde gene Avrupa'nın varlıklı ailelerinden 65 Yahudi 1938'de gemiyle yola çıkarak onlar da Filistin'e ulaştı. 1939 yılı geldiğinde de İkinci Dünya Savaşı başlamıştı. Polonya'yı ve Romanya'yı da içerisine alan bölgede bir Yahudi katliamının olacağı anlaşılmıştı ve bütün Yahudiler bölgeyi terk etmek için özellikle nehir gemilerine binerek Karadeniz'deki limana ulaşmaya çalışıyorlardı.
Bu gelen yolcuları organize etmek için de Siyonist Gençlik Örgütü burada Biter isimli bir şirket kurmuştu. Yolcuların Filistin'e gitmesini bunlar ayarlıyordu. Tabii bütün Yahudiler limana akın edip de burada bir yığılma oluşunca çözülemeyen anlaşmazlıklar başladı. Bu anlaşmazlıklar muhtemelen gidecek yolcular Musevi Türk mü yoksa gerçekten Yahudi mi, bunun ayrımını yaptıkları bir durum var. Demek ki aralarında anlaşmazlık çıkmış. Bu nedenle başka bir organizasyon daha kurmuş gidemeyenler. Turismul Mondial isimli bir organizasyon. Siyonist Gençlik Örgütü'nün yer aldığı Biter isimli organizasyonun gönderdiği gemilerde çok bir sorun yaşanmadığı görünüyor ama Turismul Mondial'ın organize ettiği gemiler birçok olayla karşılaşmış. Şimdi bu olaylar nelermiş onları incelemeye çalışalım. Ağustos 1939'da Romanya'nın Köstence Limanı'ndan yola çıkan 750 Yahudinin bulunduğu Tiger Hill isimli gemi Lübnan'a uğramış. Yolcuların inmesi İngilizler tarafından engellenmiş, geri gönderilmiş. Ekim 1939'da bir nehir gemisiyle Viyana'dan yola çıkan 1100 Yahudi Yugoslavya'ya geldiğinde durdurularak 915'i katledilmiş, geri kalanlar ise buradaki eski bir kaleye hapsedilmiş. Gene 1939'da Polonya Yahudilerinden 1400 kişi bir gemiyle Filistin'e doğru yola çıkmışlar. Fakat İngiliz devriye gemileri tarafından ateş açılmış ve yolculuk çok sayıda insanın can vermesiyle sonuçlanmış. Ocak 1940'ta Hayfa limanına çıkmayı başaran 600 Çekoslovak Yahudi İngilizler tarafından tutuklanarak sınır dışı edilmiş ve kaderlerine bırakılmışlar. Bratislavya'dan yola çıkan 514 Yahudi yolda durdurularak Rodos adasına nakledilmiş. Oradan da İtalya'ya sevk edilerek buradaki toplama kamplarına gönderilmişler. Kasım 1940'ta 4 tane nehir gemisiyle Tuna Nehri'ni aşarak Romanya'ya gelen yolcuların hepsi Patria isimli bir gemiye binerek Filistin'e doğru yola çıkmışlar. Fakat gemi giderken batmış. Bu batan geminin hemen ardından yola çıkan bir gemi daha varmış. Bu gemide de 327 Yahudi yolcu varmış. O da İstanbul yakınlarında batmış. O da ulaşamamış.
Bu batan gemilerden sonra Pasifik ve Milos isimli gemilerle yola çıkan 1800 Yahudi de İngiliz devriye gemileri tarafından yakalanarak Hayfa limanına getirilmiş. Daha sonra tekrar gemiye bindirilen 1800 kişi Hint Okyanusu'nda bir adaya sürgün edilmek üzere gönderilirken limandan çıkar çıkmaz bir patlama olmuş ve gemidekilerin hepsi can vermiş. Avusturya ve Çekoslovakya'dan kaçan 1700 Yahudinin bulunduğu Atlantik isimli başka bir gemi de Filistin'e gelmeden durdurularak sınır dışı edilmiş onlar da. Evet, hem bu gemilerin durdurulmasına hem de insanların, bazı insanların daha doğrusu Filistin'e gitmesine izin verilmemesine neden olan kararların arkasında iki tane yetkili imza var. Bu iki kişiden birisi Filistin Yüksek Komiseri Sir Harold McMichael, diğeri de Sömürgeler Bakanı Malcolm MacDonald. Evet, batan bu bütün gemilerin ardından bir gemi daha yola çıkıyor. Dünya çapında tanınan bir isim bu geminin ismi Struma gemisi. Struma gemisi 12 Aralık 1941 günü Romanya'nın Köstence Limanı'ndan yola çıkarak Filistin'e gidecekti. Dediğimiz gibi o da Tourisme Mondial organizasyonun ayarladığı bir gemiydi. Bu gemi çok eski bir gemiymiş fakat çaresizlikten 791 kişi bu gemiyle yola çıkmak zorunda kalmış. Yolda geminin motoru arızalanmış. Kendi imkanlarıyla biraz tamir ettikten sonra geminin Filistin'e gidemeyeceği anlaşılmış. Bu nedenle İstanbul'a kadar ulaşıp İstanbul limanına sığınmaya çalışmışlar. Gemi İstanbul'a geldiğinde oradan bir haber ulaşmış Türk hükümetine ve Struma gemisi karantina gerekçesiyle limana alınmamış, limana yakın bir yere demir atarak orada bekletilmiş. Sarayburnu açıklarında demirleyen gemiye burada bir kumaş tüccarı var. İstanbul'daki Musevilerden bir iş adamı. Gemiye yiyecek, insani yardım, onlara moral olması için ne gerekiyorsa her şeyi yapmaya çalışıyor ve hükümetle de görüşerek gemidekilerin tren vasıtasıyla Filistin'e gitmesi için gerekli görüşmeleri de yapıyorlar. Gemide bir de özel bir aile var. Bu aile Mobil Oil adıyla anılan Standart Oil şirketinin Romanya Genel Müdürü, eşi ve çocuğu.
Standard Oil şirketinin sahibi Rockefeller mı yoksa Amerikan ya da İngiliz hükümetinden birileri mi arıyor bilmiyoruz ama Türkiye'deki bir iş adamını birileri arıyor ve bu ailenin kurtarılmasını rica ediyorlar. O da hükümet yetkilileriyle görüşerek bu aileyi kurtarıyor. Kumaş tüccarı olan iş adamı ise halen gemidekilerin tamamını kurtarmak için çabalıyor ama tabii ki başaramıyor. Gemidekileri kurtaramayacağını anlayınca da bu grup en azından 103 tane çocuk varmış. Bari onların gemiden alınmasına izin verin demişler. Ama gene İngiltere'den gelen baskılar nedeniyle o da olmamış. Sonuç olarak o günlerde nereden nasıl bir yaptırım geldiyse Struma gemisi römorkörlerle çekilerek Karadeniz açıklarına doğru götürülüyor ve burada bırakılıyor. Denize bırakıldıktan sonra da 24 Şubat 1942 günü sabahı Şuka sınıfının bir modeli olan Ş-213 isimli Sovyet denizaltısı tarafından ateş açılarak batırılıyor Struma gemisi. Struma'nın battığı duyulduktan 15 dakika sonra İngiltere'den gelen bir telgraf çocukların limana indirilmesi için müsaade edildiğini haber veriyordu ama çocuklar ve aileleri çoktan ölmüştü zaten, gemi batmıştı. İngilizler aslında burada çok haince bir hareket yapmışlar. Çünkü bu mesajı göndermeleri Türk hükümetini zor durumda bırakıyor. Sanki İngilizler onların kurtulmasını istiyormuş da Türk hükümeti onların ölmesine neden olmuş gibi bir duruma düşürmüşler Türkiye'yi. Evet, içerisinde 103 çocuğun bulunduğu batırılan bu geminin hikayesini Struma isimli kitaptan okumuştuk. Ve bu kitapta gördüğümüz çelişkiler bizi daha detaylı araştırmaya sevk etmişti. Ve bu çelişkilerden yola çıktığımızda da burada anlattığımız organizasyonlar ve onların gönderdiği gemiler nasıl batmış, bu insanların başına neler gelmiş, bu gibi konuları araştırdığımızda da aklımızda oluşan soruların cevabını da bulmuş olduk. Bazıları Filistin'e ulaşırken bazıları neden yolda ölüyordu? Filistin'e ulaşsa bile neden bazıları sınır dışı ediliyordu tekrar? Bunun tek bir açıklaması olabilir. Filistin'e gidenler Yahudi, gidemeyip yolda öldürenler de Musevi Türkler olmalıydı dedik.
Bu iddiayı destekleyen bir kanıtımız olmasaydı bu şekilde bir söylemde zaten bulunmazdık. En çok Yahudi katliamı yapılan yer Polonya'ydı ve Polonya armalarını araştırdığımızda da buradaki Türklere ait sembolleri fark etmiştik. Bu armalar sayesinde biz de Yahudilerin genelinin Türk Museviler olduğunu fark ettik. Buradan elde ettiğimiz sonuçlarla da Struma gemisinin mantığa sığmayan hikayesinin de bir mantıklı açıklamasını da getirmiş olduk diye düşünüyorum. Evet, Yahudi, Avrupalı ya da Türk hiç fark etmez. Irkı, adı ne olursa olsun masum insanların öldürülmemesi dileğiyle diyelim. Evet, bu armaları ve Struma gemisinin hikayesini detaylı olarak araştırdıktan sonra anladık ki Hitler Yahudileri değil Musevi Türkleri katletmiş. Bu konuyu tespit eden sadece biz değiliz. Bunu tespit eden bazı hocalarımız da var tabii ki. Şimdi konuyu bir de hocalarımızdan dinleyelim.
İsraillerin bir kısmı biliyor, bir kısmı da bilmiyor bunu. Değil mi? İsrailler bir şey kökenliler vardır. Ne derler?
Eşkenaz.
Eşkenazlar Türk kökenlidir. Bunu hepsi biliyor. Eşkenazların Hazar Türkleri diğer tabi yani bütün Türkler Saka boyudur.
Hazar Türküdür değil mi? Onlar da Saka boyu mu? Hı hı. Evet.
Bütün Türkler Sakalardandır. Aşkenazların işte 13. yüzyılda Almanya'da çizdikleri bayrak var. <laughs> Bizim bugünkü ay yıldızı bayrağımızdan farkı yok. Ve tarihini bilen Aşkenazlar veya batılı tarihçiler bunların efendim Türk soylu olduğunu söylüyorlar. Ve Rusya'da bunlar çok çoğunluktaydı. İşte sonra Ruslar bunları ara sıra kovdular. Geldiler Kuzey Almanya'ya, Kuzey Avrupa'ya yerleştiler. Ve şeyin yaktığı, efendim, Hitler'in yaktığı, Yahudileri yaktı deniyor ya, onlar Türk soylu Yahudiler maalesef.
Hitler'i. Nazilerin.
Ne? Nasıl? Bir dakika.
Doğu Avrupa Yahudileri yani Türk,
Hitler'in
evet.
bir daha söyleyebilir misiniz?
Hitler'in yok ettiği Polonya Yahudilerinin ve işte Rusya'daki Yahudilerin büyük kısmı Türk kökenliydi aslında.
Çok önemli.
Bunlar Hazar Devleti yıkıldıktan sonra Polonya'ya kadar Karadeniz'in kuzeyi ve Estonya'ya dağılıyorlar. Bir şekilde hayatlarını sürdürüyorlar. Bir grup Karaimler var.
Peki bu neden bu kadar geniş yankı bulmadı? Bu
Yok, çok fazla tarihçilikte şey yer almıyor esasında konu.
neden almıyor aslında? Çok önemli bir konu.
Bunlardan bir grup Osmanlılar zamanında İstanbul'a geliyor. Bu Karaylar diyorlar buna, Karaylar.
Bu Karaköy bölgesine yerleştiği için önce Karayköy oluyor, sonra Y'ye düşüyor. Karaköy adı oradan.
İyi bir bilgi oldu. Teşekkür ediyoruz hocam, böyle gündem bilgilerinden bir tanesi oldu.
Evet. Evet, yok canım.
Devam.
Ya bu konuda Polonyalıların çok çalışması var. Zajaczkowski'nin ve diğer şeylerin. Şimdi bir de dünyada bir tabii Yahudi ağırlığı var. Peter Golden, Artamonov, Dunlop gibi ünlü tarihçiler var bu konuda çalışanlar.
Hı hı.
Ben de bir şey yaptım yani esasında ama gerçekten Hazar konusu ilginçtir.
Evet, hocalarımızın da bahsettiği gibi Hitler Yahudileri değil Musevi Türkleri katletmiş. Polonya'da bu konuyu araştıran birçok tarihçi olmuş. Hatta kitaplar da yayınlamışlar. Ama daha önceki bölümlerimizde de bahsettiğimiz gibi gerek Batı bilim politikası gerekse Yahudi lobisinin baskıları nedeniyle bu yazdıkları duyulmamış, söze dökülse bile bu sözler duyulmamış ve bu nedenle bu konu günümüze kadar gizli kalmış. Almanlara Yahudilere yaptığı katliamdan dolayı tazminat ödetilmişti. Aslında bu tazminatın da alınıp Yahudilerden tekrar Musevi Türklere verilmesi gerekir. Ama tabii ki günümüz şartlarında böyle bir şeyin mümkün olmadığını biliyoruz. Fakat gönlümüzde olanı söylüyoruz diyelim. Evet, böylece Hitler'in hikayesini ve yaptığı katliamları dile getirdikten sonra bundan sonraki bölümümüzde de İkinci Dünya Savaşı nasıl şekillenmiş, kimler yer almış, İkinci Dünya Savaşı'nın perde arkası neymiş, o konuya değinelim. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Teşekkür ediyorum.